İlk 2 ay babamın üzerine çok geldiler.
Akrabalar.
Bana babama ne dediler biliyor musun? Ya onu evlatlıktan reddedersin ya da sahip olduğun malları terk edersin. Onları pay edeceğiz, halalarım filan pay edecek kendilerine. Ben ağladım, üzüldüm. Baba dedim, ben size şey olmak istemiyorum ama ben bir yandan Rize'yi de terk etmek istemiyorum. Benim ön yaşımda bir kardeşim var. Annemin bana emaneti. Ben bu hayatta yaşıyorsam onun için yaşıyorum. Rize'de durmak istiyorum çünkü köyden dışarı adım atamıyorum ben. Biri o yanımda olacak. Yoksa beni öldürürler. Ben korkuyorum. Atarlar beni arabaya. Herhangi bir yaylaya çıkarlar. Böyle olaylar çok var Rize'de. Atarlar beni bir dereye öldürüp. Allah korusun.
Allah'ım sen göster. Seni çok seviyorum ben.
İnsanların sağ solu olmaz Rize insanların. Yaparım dediler mi yaparlar. Çünkü Laz kanı akıyor damarlarından insanların. Şu an yavaş yavaş dışarı